Sizlerle Radgoll Engine oynuyoruz ama tek başımıza. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi buradan nasıl nasıl ineceğiz? Tabii ki böyle ineceğiz arkadaşlar. <laughs> Orada mandalina yiyorum. Şimdi biraz bu etrafı gezerken derken o kim lan? Merhabalar, siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Nereye kaçıyorsunuz? Siz kimsiniz? Arkadaşlar biliyorum onun Serhan olduğunu. Serhan ya, yakaladım seni dedim, uzaya uçtu. <coughs> Hadi yine uç. <laughs>
Burada çünkü ben hileciyim.
Uçmadın.
Sadece kendi bombamla uçuyorum. Ben bir hileciyim.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Kaç.
Arkadaşlar burada hastayım.
Her abonem Serhan'a bir geçmiş olsun.
Yo, her like.
Aha, her like olsun. Her like ve abone Serhan'a bir geçmiş olsun. Sen hadi ne yapacağız bu videomuzda?
Bu video part bir videosu. İlk önce onu söyleyeyim.
Sen gel ya yanıma, ne yapacağız bu videoda?
Bu videoda Sigma taklit, taklidi yapacağız.
Hayır Serhan, başka bir şey yapalım. Eğlenceli olmuyor.
Tamam.
Ne yapacağız?
Aklımda bir şey gelmiyor.
Bana geldi.
Ne?
Radgoll Engine'deki tüm her şeyi deneyeceğiz. Veya tüm her şeyin en yukarısına çıkacağız.
<coughs>
İyi misin?
Boğuluyorum.
Anne su ister misin? Allah su. Arkadaşlar boğuluyor.
Abi.
Sen evde saklambaç oynayalım. Çok güzel olur.
Tamam ama ben öksürüklerime patlayacağım.
In the air.
Abi. Bence yoruma şikayet yazanlara kalp atalım.
Tamam. Alem sus sen de ya. Sus bir. Sus lan sus. He, susturdum.
Arkadaşlar alarm çal alarm çaldı da.
Sen en son kendine bomba fırlatan ebe. En son uçan ebe. İlk ben uçtum ebesin.
Ben ben uçtum.
Aynı anda. Sen
O zaman ilk birbirinden kazanır.
sen kaybettin. Say nereye sayıyorsun?
İlk birbirine iten kalp eder diyor.
Hayır kazanır dedin. Gel bak beni takip et.
Ben kendim bir numarayı bulacağım.
Beni takip et, olduğum yere sayacaksın. Sen beni uçurdular. Sarış gel şimdi beni takip et. Şu an animasyon yeri var ya, yürüyüşünü değiştirme.
Evet.
Oraya sayıyorsun.
Tamam.
otuza kadar.
Tamam, ben saymaya başlıyorum. Bir.
Sen beni bulma ihtimalin yüzde bir. Bulursan helal sana.
Saklandım. Saklandım lan saklandım.
<coughs> Ben de bitirdim. Arkadaşlar bir de öksürmekten sesim kısıyor değil mi abi? <coughs> Bazen ama.
Sana sana bir ipucu vereyim mi? Şu an seni görüyorum. Şu an şu uzun merdivenin tam önündesin. Hayır, diğer uzun merdivenin tam önündesin.
<coughs> Ben nereye gidiyorum bugün?
Binanın içine gidiyorsun.
Şu an
Binanın etrafında dolaşıyorsun.
yakın mıyım?
Değilsin.
Sıcak soğuk yap.
Buz gibi. Ne bakıyorsun?
Bakmıyorum.
Sıcak.
Buldum. Nerede?
Ama baktın ya. Baktın Serhan ekranıma. Hile yaptın. Hadi ben sayıyorum bakalım.
Bana bir kırk, kırk saniye verir misin?
Veririm. Sen şu mandalinayı ye.
Yok.
Bir, iki, üç.
Aa, bitti dediğimde çık. Bitti.
Yok artık on ikide bitti.
Evet. Kolay bir yere saklanmadım. Ama ama buga girdi oyuna. Oyunun buga, buga girdi.
Nasıl yani?
Oyun buga girdi. Yürüyemiyorum.
Geriye diyor doğru yürümeyi dene. Sen başka bir yere saklan. Orası bugluymuş.
Abi o zaman beni görürsün ya.
Sen ben yine sayacağım.
Kaç oldu?
yirmi bir.
Çok hızlı sayıyorsun. Neyse bitti.
Tam da kırk olmuştu. Sen de bana sıcak soğuk yap görüyorsan.
Soğuk.
Şu an bunun üstündesin.
Soğuk. Ha, bakıyorsun.
Bakmadım ekranda.
Ya baktım.
Şu an kesinlikle bunun üstündesin.
Ha, görmediği şu sandalyeye gidiyorum.
Git.
Benim ben imkansız. Aa, tabii ki kapattım yanlışlıkla.
Çabuk geri aç.
Açtım. Aç. Açtım abi.
Sen şu nerelere yakınsın? Sen ben söyledim.
Merdivenler.
Hangi merdivenlere?
Renkli merdiven.
E ben renkli merdivenlerin tüm her yerini aradım.
Oradayım ben. O <coughs> Oradayım ama ben.
Üstünde misin?
Yok.
Sen şu an beni görüyor musun?
Bakayım. Yok.
Sen bir yerin içinde misin?
Yok, bir yerin içinde de değil. Hemen seni görmeye çalışıyorum.
Sen renkli merdivenlerin neresindesin?
Evet, renkli merdiven değilmiş. Gri merdiven.
Senin yerini az, az çok anladım. Görüyor musun?
Ee.
Şaka mı yapıyorsun?
Ee.
Çünkü ben seni buldum.
Ne?
Havuzun içindesin sandım.
Ee.
Şu an seni görüyorum.
Nasıl ne? Şu an dans ediyor muyum?
Etmiyorsun.
Peki şu an ediyor muyum?
Ediyorsun.
Ne yapıyorum?
Takla atıyorsun. Aa, bunu da bilemem ya.
Tamam.
Anne bana çok zor bir şey soruyor.
Tamam Sara.
Dur tabii.
Sen biraz daha ipucu ver. Çok fazla, çok fazla dakika oldu.
Gri merdiven oradayım diyorum ya.
Gri merdivenlerin neresindesin?
Onu söyleyemem, o zaman iyi olur ya.
Serhan bak. Zaten çok az sürem kaldı. Bir, bir tane daha ipucu vermem lazım.
Hemen de hemen bulursun ya.
Bir ben zor bulmaya çalışacağım.
Söyleyeyim, bal balonun yakınlarındayım.
Balonun mu? Şu an bence balonla uçuyor. <laughs>
Ya.
Çünkü şu an uçan bir balon var.
Ya. Beni göremezsin ki.
Hani gri merdivenlere yakındın?
Yakınım. Ama sen bulamıyorsun.
Sen ben şu an buradayım.
Neresi orası?
Yakın mıyım?
Çok yakın. Anlamaz inşallah.
Sanki buldum.
Neredesin şu an?
Sen gerçekten çok mu yakınım?
Boğulabildin misin?
Bilmedim.
Gri merdivenlere yakında mısın?
Yo değilim.
Şu sarı yerli gri merdiven.
Oralara yakınım.
Gördün mü beni?
Gördüm.
Ne oldu lan? Niye o kadar heyecanlandın?
Önümden geçtim.
Dur lan, o sen değildin değil mi? Şimdi bulursam kızmayacaksın değil mi bana?
Evet ama bu sana zordu değil mi?
Hı hı.
Evet abi bunu ya. Bana doğru ya.
<laughs> Tamam, özür dilerim. Şimdi kime be? Şimdi kime be?
Söyleyemeyeceğim.
Ben ebe olayım mı?
Oh.
Tamam, özür dilerim, hadi ben ebeyim. Bir. Arkadaşlar bu arada şu an Serhan saklanıyor ya.
Tamam.
Ama bu sefer daha fazla ipucu isterim ha.
Tamam. Söylüyorum bir ipucu.
Söyle.
Yine gri merdivenlerin yakınındayım.
Ne?
Yine gri merdivenler.
Renkli gri merdivenlerin mi?
Ne?
Renkli gri merdivenlerin. Sanki seni görmedik. Sanki seni görmedik. Bu sefer de diğer tarafına girmişsin.
Gördün mü böyle?
Selam aleyküm. <laughs>
Ya.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Şimdi sen buraya sayıyorsun. Hadi ben kaçıyorum.
Bitti.
Yo ama çok kısa.
Bitti.
Kaça kadar saydın?
Otuz.
kırk değil miydi?
Oğlum.
Tamam neyse hadi otuz olsun.
Bitti. Geliyorum şimdi.
İpucu vereyim mi?
Ver. Ben sana bir sürü ipucu verdim. Ne alakasın?
Söyleyeyim mi?
Abi.
Söylüyorum.
Söyle.
Yine gri sarı renkli merdivene.
Benim saklandığım yerlerde misin?
Evet. Şu an seni göremiyorum. Şu an seni görüyorum.
Oyundan da çıkayım mı?
Hayır. Şu an sarı renkli merdivenin etrafında dolaşıyorum. Ben kafana bomba gelirse şaşırma. Çünkü ben belki balonda da olabilirim.
Buldum.
Kaç!
Ya buldum ya.
Lan sen bak şuradan sıkışıp düşebilir miyim?
Ben düşeyim burada.
Düş. <laughs>
Düşüyor. Dur düşüyorum düşüyorum.
Ben düşeyim mi?
Düşüyorum hemen düşüyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videomuz burada sona ersin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve
Arkadaşlar. Çok abone olup like atmaya varsa bu, bu videonun bu e, kısmın bu kısmına kadar lütfen abone olup like atın lütfen arkadaşlar.
Serhan diyor arkadaşlar bakın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.